Selam 2050'deki Serap. Umarım şu an çok daha güzel bir dünyada yaşıyorsundur. Her şey yoluna girmiş, dünya biraz daha ferahlamıştır. Doğaya yakın güzel bir yerde yaşıyorsundur. Sürekli yangınlar olmuyordur, savaşlar son bulmuştur. Hayvanlar zarar görmüyordur. Her insanın ve her hayvanın yaşama hakkına son derece saygılı bir toplumdasındır. Güvenli ve güzel bir yerde yaşıyorsundur. Küresel ısınma problemleri yoğun olarak halledilmiştir. Mevsimler olması gerektiği gibidir. Çocukların geleceğine dair sorun yaşamıyorsundur. Su anlamında, hava anlamında bir sorun yoktur ve çocuklarının geleceğine dair büyük kaygılar taşımıyorsundur. 2024 gibi zor ve yorucu bir yılı atlattın. Hem kendin için hem de dünya için. Son dönemlerde yaşanan depremler, virüsler, savaşlar son bulmuştur umarım. Umarım hala umutlu ve mutlu bir insansındır. Unutma, her zorluk mutlaka biter ve en karanlık gecenin bile bir sabahı vardır.